Angelo?
Angelo! Angelo!
Horluyorsun.
<laughs> Hayır, horlamıyorum. Bu, bu e, ses düzenlemesi. E, şimdi beni rahat bırak.
Merak ettiğinizi biliyorum. Bu sinir bozucu oda arkadaşı nereden çıktı diyorsunuz. Bildiğiniz gibi annemin galerisi var. Birçok sanatçısıyla ilgilenmesi gerek. Ama en çok ilgiye en gözde sanatçısının ihtiyacı var. Damien Burst. En kötüsü de kısmen benim hatam olması. İşte her şey böyle gelişti.
Kesinlikle katılıyorum Damien. Oyuncak ayı ordusu paraşütlü palyaçolardan daha çok ses getirir.
Oh! Anne!
Bir dakika, yaratıcı bir ruhu besliyorum canım.
Peki ya ayıcıkları erimiş peynir ve canlı yılanla kaplasak?
Aa, o garip fikri unutma Damien. Yangın söndürücüyü ver tatlım.
Bisiklet yarışına gideceğiz sanıyordum.
Üzgünüm, bir Damien krizi daha.
Anne, böyle devam edemez. Her yanından çekiştirilip duruyorsun.
Biliyor musun Angelo, haklısın.
Öyle mi?
Aha. Ve harika bir çözümüm var. Herkesi bir araya toplayacağım.
Ve gördüğünüz gibi bu adamı evden çıkarmanın bir yolunu bulmalıyım. Savuşturma. Bu operasyon için gereken yardımı evin içinde bulacağım. Çünkü Damon herkesi çileden çıkarıyor.
Bu su buz gibi tanrım. Damien! Tüm sıcak suyu sen mi kullandın?
Elbette. Fırçalarımı sterilize etmeliydim. Aa, pastel boya. Ha, sessiz ol. Canlandırma yapıyorum, tamam mı?
Strateji bir. Çoğunluğun gücü. Planımız şu. Anneme aynı anda şikayet edeceğiz ve hayır diyemeyecek.
Çok kaba.
Beni korkutuyor.
Banyodan çıkmak bilmiyor.
O galerimdeki en önemli sanatçı. Başarılı olmamı istiyorsanız desteğe ihtiyacım var.
Planladığımız gibi olmadı.
Zor olduğunu biliyorum ama Damien buradayken onu aileden biri gibi hissettirelim.
Haklı. Bundan sonra bizden biri gibi davranacağız. Bakalım ikinci stratejiye dayanabilecek mi? Plan planına hoş geldiniz.
Lazanya ister misin Damien?
Üç tane alırım.
Ah.
Au! Ayağıma kim vurdu?
Peter!
Aa, aa, o yaptı.
Damien Burst. Ah.
Damon bencillik yapıyor.
<laughs> Canım fazla yakıta ihtiyacım var. Benim beynim daha büyük. Ayrıca çok lezzetli.
Hey, seni dahi şapşal. Yavaşla yoksa şişko olacaksın, tamam mı canım?
Evet, bize de biraz bırak.
Şişko. Damien bir şişko.
Çenenizi kapatın.
Damien, bu evde böyle konuşmayız.
Aa, ayağımı ısırdı.
Yemeğinle oynamayı keser misin?
Ama tatlım, sanatçı dürtülerini böyle dışa vuruyor.
Peki Peter duvara şurupla resim çizince niye başı derde giriyor?
Bu haksızlık.
Senden nefret ediyorum.
Hey, sözlerine dikkat et.
Biz patates soyup buna sanat demiyoruz. Anne bu hiç adil değil. Damien bir şey yaptığı zaman...
Yeter. Herkese bir mola gerekiyor.
Size iyi eğlenceler.
Sen dahil Damien.
Ha?
Evet, molanız bitti.
Artık Damon şımartıldığına göre eminim buradan hemen kaçmak isteyecektir.
Mola. Ne harika bir fikir. Bu yalnızlık gerçekten içe dönmek için müthiş bir fırsattı benim için.
Peki ya dalga geçilmesi korkunç, öyle değil mi?
Hayır. Gerçek sanatın kaynağı acıdır, tamam mı? Gidip müthiş bir eser yaratacağım. Bu arada koleksiyonumdaki birkaç çizgi romanı keseceğim.
Aa, şaka mı yapıyorsun? Strateji üç zamanı. Damon'u annemden çalması için bir rakibe ihtiyacımız var. Mary Boom gibi davran. Dünyadaki en acımasız galeri sahibi.
Aha, şimdiden kanım kaynadı bile.
Bunu başarmak için gereken küstahlık sende var.
Damien'den kurtulmak istemesen bunu hakaret olarak algılardım canım. Sanatın çağdaş fakat çağ ötesi. Kavramsal ama aynı zamanda duygusal. Seni galerime almalıyım canım.
Onur duydum. Ama şu andaki temsilcimden memnunum. Bu arada lazanyası harika.
Hmm, galiba strateji üç için daha titiz ve çok yönlü bir yaklaşım gerekiyor.
Vay canına, heykeltıraş Hans Dieter Hausen bir yapışkan yığınını iki milyon dolara satmış.
Bakayım, Dieter Hausen'ı ünlü galerici Mary Boom temsil ediyor.
<laughs> Sanattan da hiç anlamıyorum.
Al bakalım. Bu sana geldi.
Oh! Mary Boom'dan sevgiler, en iyilerin en iyisine. Beni ara. Lazanya, hem de mantarlı lazanya.
Yahu, bana otuz papel borçlusun. O şey çok pahalıydı.
Damien, bu saatte nereye gidiyorsun? Sokağa çıkmak yasak.
Ben evden kaçıyorum. Özel uçağım bekliyor. Bak, elimde uçuş izni bile var.
Mary Boom'dan.
Bir konuşalım. Belki dokuzdan sonraki yasak bu yaştaki bir adam için erkendir.
Ben Mary Boom'a gidiyorum. O beni takdir ediyor.
Ama kariyerini ben besledim. Ayrıca yemek yaptım ve o pis yastık kılıflarını ben temizledim. Öyle değil mi Damien?
Mary Boom beni meşhur edecek ve dünyanın en iyi otellerinde kalacağım. Odamı paylaşmam gerekmeyecek.
Damon gittiğinden beri ortalık çok sakin.
Hem de nasıl?
Evet, kabul etmeliyim, çok huysuzdu. Size bunu yaşattığım için çok üzgünüm. Bir daha asla olmayacak.
Özel uçak yok. Otobüsle gittim. Tüm o hediyeler ve telefonlardan sonra Mary Boom beni tanımıyormuş gibi davrandı. Üzgünüm bayan ki. Kimse beni sizin gibi tanımıyor. Galeriden asla ayrılmayacağım. Hmm, lazanya mı bu? Harika kokuyor. Yemeğe kalabilir miyim?
Hayır, sabah galeride görüşürüz.
<laughs>
Angelo?
Mükemmel biten, mükemmel bir plan.